Putin ve diğer Rus liderlerin yargılanması için Ukrayna Ceza Hukuku temelinde işleyen bir mahkeme kurulması konusunda Kiev yönetimi ve diğer müttefiklerle görüşmelerde bulunan Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, Lahey Uluslararası Hukuk Akademisi'nde yaptığı konuşmada Putin saldırganlığının sonuçsuz kalmayacağını bilmeli dedi. Lahey'de bir araya gelen Baerbock ve Hollandalı mevkidaşı, Rusya tarafından Ukrayna'da ciddi savaş suçları işlendiğini ifade etti. Bakanlar, işgal altındaki Ukrayna topraklarından binlerce çocuğun kaçırılarak Rus ailelere evlatlık verilmesinin Rusya'nın işlediği en büyük savaş suçlarından biri olduğunun altını çizdi. Konuya ilişkin açıklama yapan Hollanda Dışişleri Bakanı Hoekstra, "Bu çocuklar ailelerinden koparılıyor, zorla Rusya'ya götürülüyor ve beyinleri yıkanıyor. Bir an önce geri dönmeleri gerekiyor. Onlar Ukraynalılar ve Ukraynalı olarak kalacaklar," dedi. Baerbock da bunun uluslararası bir suç olduğuna dikkat çekerek suçluların yargılanmasına ilişkin talebini yineledi. Tarafsızlığı garanti etmek için mahkemenin Ukrayna'da bulunmaması gerektiğini savunan Baerbock, savcı ve yargıçların farklı ülkelerden seçilmesi önerisinde bulundu. Rus güçlerinin Lahey'deki Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden bağımsız özel bir mahkeme tarafından yargılanmasına ilişkin istek Avrupa Birliği ve Hollanda tarafından olumlu karşılandı. Avrupa Birliği'nin yargılama talebine sıcak bakma nedenleri arasında Rusya'nın Lahey'deki mahkemeyi tanımıyor olması yer alıyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi olan Rusya'nın veto yetkisi, uluslararası mahkeme bünyesinde bir yargı mekanizması oluşturulmasını olanaksız kılıyor. Baerbock bu nedenle Ukrayna ve müttefik ülkelerin Rusya'nın cezasız kalacağından endişe ettiğini düşünüyor. Cumhuriyet'in haberine göre adaletten sorumlu A B komiseri Didier Reynders, Ruanda soykırımına atıfta bulunarak Ukrayna konusunda tüm zanlıların kovuşturulmasının on yıllar alacağını söylemişti. Hollanda geçen ay sürecin uzamaması için Lahey'de bir özel mahkemeye ev sahipliği yapmak istediğini açıklamıştı.
Dünyadan daha fazla haber almak için kanala abone ol.